Kreş Projesi. Geleceğimizin teminatı olan çocuklarımız için onların gelişimlerini destekleyen, birey olmalarını sağlayan modern ve güvenli bir kreşi Gelibolu'muza kazandırmak en büyük arzumuz. Bu bağlamda Gelibolu'da yaşayan annelerimizin gerek iş hayatında gerek sosyal yaşamda daha etkin olmalarını sağlayacağız. Toplam iki bin beş yüz metrekarelik kreş projemiz yüz otuz çocuğumuza hizmet edecek. Bu kapsamda kreşimiz sekiz adet sınıf, spor ve etkinlik alanları, uyku odaları, atölyeler, yemekhane ve revir, yönetici ve idare odalarını da bünyesinde barındıracak. Ayrıca kreşimizde kapalı alanlara ilave olarak bin iki yüz metrekarelik peyzaj düzenlemesi, açık oyun ve etkinlik alanları da aile ve çocuklarımızın hizmetine sunulacak. Yaparsa doktor yapar.